Fizik tedavide çok çeşitli cihazlarla uygulamalar yapıyoruz. Ben bunlardan en çok kullanılanların birkaç tanesini size e, göstermek istiyorum. E, ne işe yaradıklarını, çünkü bunları e, aşağı yukarı her hastada muhakkak uyguluyoruz. Bunlardan bir tanesi infraruj. İnfraruj lambası e, yüzeyel bir e, ışın lambası. Bu özellikle tedavinin başlangıcında e, hasta yatarken beline, sırtına, hangi bölgesine uygulayacaksak önce bir tedaviye başlamadan evvel bir beş on dakika infraruj yapıyoruz. İnfrarujdaki amacımız bir santime kadar cildin üst kısmının gevşemesini ve aşağıya olan daha alt zemine yapacağımız tedaviye zemin hazırlamasını sağlamak. Bunun dışında uyguladığımız en önemli sistemlerden bir tanesi ultrason sistemleri. Ultrason dört beş santime kadar derinlikte penetre olabilen bir cihaz. E, uygulama sebebimiz e, özellikle oluşan kas spazmlarının, derindeki kas spazmlarını açmak. Eğer eklemde kısıtlılık ya da kontraktür varsa onu egzersize hazırlamaktır. Önce bu bir jel vasıtasıyla yapılır. Jeli süreriz. Sürdükten sonra e, bir üç dakika dört dakika bölgeye göre uygularız. Ondan sonra da egzersize geçeriz. Egzersiz öncesi ve artık kas spazmlarını çözmede son derece etkili bir sistemdir. Eğer vücutta enfeksiyon ya da sedimantasyonun yüksekliği ya da kanser tedavisi gibi durumlar varsa o zaman hastaya sorarız. Ultrason sistemini hastaya uygulamayız. Bir diğer kullandığımız TENS sistemleri. TENS analjezik akımdır, yani ağrı kesici akımdır ve biz fizik tedavide çok sık olarak gerçekten neredeyse hemen her hastaya uygularız. Çünkü bizim hastalarımızın hepsinin ağrı problemi vardır. Önce mekanizmaya yönelik tedaviyi yapar, sonrasında da TENS'le beraber ağrı kontrolünü sağlamaya çalışırız. TENS alçak frekanslı bir akımdır. Hastaya bir sakıncası, bir yan etkisi yoktur. Her türlü vakada hamileler dahil olmak üzere, çocuklar dahil olmak üzere kullanılabilen bir e, sistemdir. Hangi e, bölgede ağrı azalmasını istiyorsak elektrotların arasına o bölgeyi koyarak uygulamasını yaparız. E, bir diğer en önemli sistem ve son yıllarda fizik tedavide çok popüler hale gelen, şöyle çok küçük minik gibi gözüken ama son derece etkili ve çok marifetleri olan bir cihaz, kompleks sistemleri. E, Bu kompleks sistemlerin de ucunda elektrotları var. E, Bu e, sistemi kaslar için uyguluyoruz. Komplekste kaslara istediğimizi yapıyoruz. İstediğimiz derken mesela diyelim ki e, travma oluştu, işte ya da bir e, alçı yapıldı, alçı çıkarıldı. Ne oluyor?
O alçı uygulanan kısım beş santim, altı santim, on santim incelmiş oldu. Biz ne yapıyoruz? Komplekse hacim programını, kas hacmini artırıcı programı uyguluyoruz. Hacim artıyor ve sonra güçlendiriyoruz. Yani komplekse ister kası e, hacmini arttırmadan güçlendiriyoruz, ister hacim arttırarak güçlendiriyoruz ya da kası gevşetmek istiyorsak e, kası gevşetiyoruz, tonusunu azaltıyoruz, arttırıyoruz. Yani çok çeşitli inkontinans tedavilerinde, idrar e, e, problemlerinde, e, idrar tutamama e, sorunlarında da uyguladığımız bir program bu. Herhangi bir yan etkisi yok. Bu da aynı şekilde kanser tedavisi dahil olmak üzere her türlü tedavi e, gören hastada uygulanabilen bir sistem. Herhangi bir yan etkisi yok. Fizik tedavide e, gelişmiş sistemlerimizi biz e, bütün hastalara uygulayabiliriz. Yalnızca kalp pili olan e, hastalara fizik tedavi uygularken çok dikkatli oluyoruz. Çünkü uyguladığımız sistemler e, e, analjezik akımlar, yani alçak ve yüksek frekanslı akımlar e, içerdiği için çoğu e, kalp pili olan kişilere bu sistemleri uygulamamak gerekir. Bunun dışında bütün hastalara rahatlıkla uygulayabileceğimiz sistemler bunlar.